Zerre menem, güneş menem. Çaru penci şeş sırlar menem. Çaru penci şeşten kastı, çar dörttür, dört elementtir. Toprak, hava, su ve ateş. Penç ise
Orhan abi arıyor Kurban Baba.
aç.
İyi akşamlar Orhan abi, buyur.
Leyla Hanım'ı sormak için aradım Ömer. Nasıl ablanın durumu?
Doktorlar bu gece uyutuyorlar abi. İnşallah yarın da atlatırsa iyi olacak.
İnşallah Ömer, inşallah. Sen hastanede misin?
Yok abi. Kurban Baba'nın çiftliğindeyiz hepimiz. Hastanede Gülendam anne ve Kerim abi var.
Öyle mi? Peki. Herkese selam et benden. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol Orhan abi.
Buyurun Orhan Bey, iyi akşamlar.
Ne yapıyorsun Yakup?
Ne yapayım? Cezayir'in saldırmasını bekliyorum.
Kavun karpuz da yata yata büyür Yakup. Cezayir'in sana saldırmasını bekliyorsun ama... Bil bakalım o şu anda senin ne yapmanı beklemiyor.
Ne?
Senin ona saldırmanı beklemiyor. Hiç ummadığı anda tepesine bin. Şu anda tüm adamlarıyla birlikte kurbanın çiftliğinde. Ani bir baskınla sadece Cezayir'i değil, tüm ailesini de sonsuza dek ortadan kaldırabilirsin. Sen dediğimi anladın. Şimdi kapatıyorum. Hoş geldin bir tane. Çok özledim seni.
Ben de seni.
Sen ortadan kaybol.
Sevgilim, çok özür dilerim. Arabada hoparlörün açık olduğunu bilemezdim. Hele ki sabah olanlardan sonra arabada ablamın olduğunu tahmin edemedim.
Tamam Süheyla. Olan oldu.
Belki de bu beklediğimiz fırsattır. Artık geri dönüşümüz yok biliyorsun. Biz de çekip gidelim buralardan. Zaten eve geri dönemem. Ablam da eve almaz. Hele ki Cezayir eniştem öğrenirse neler olur hayal bile edemiyorum. Başına kaldım yani.
Bizim hikayemiz bitti Süheyla.
Anlamadım, ne bitti?
Artık seninle görüşmemizin bir fonksiyonu, bir anlamı kalmadı.
Biz neden görüşüyorduk Orhan? Birbirimizi sevdiğimiz için görüşmüyor muyduk? İlişkimizin başka bir sebebi mi vardı benim bilmediğim?
Senin kadar güzel bir kadınla her erkek görüşmek ister Süheyla. Bunu inkar edecek değilim. Ama kabul et, ideal bir çifte değildik. Benim bu riski almamın elbette başka nedenleri de vardı. Kısacası artık sana ihtiyacım yok.
Sen, sen beni kandırdın mı? Sen ailemle ilgili bilgi almak için, bize kabusu yaşatmak için, sen...
Seninle sohbet etmek için zamanım yok. Şu anda çok daha büyük sorunlarım var. En küçük derdim sensin şu anda, emin ol. Git, git ne derdin varsa ailenle kendin çöz. Ne hesap vereceksen kendin ver.
Senden iğreniyorum.
Benden sana bu saatten sonra hayır gelmez.
Seni geberteceğim pislik. Ablam çok kızgın değil mi?
Ya koca kız eve gelmedi diye niye kızgın olsun? Duydun işte, merak etmiş, rahatladı. Sen niye böyle dağıldın? Ne oldu?
Ben aşık oldum. Ablam da bunu öğrendi.
E ne güzel işte, aşık olmuşsun. Çok sevindim senin adına. Bir dakika. Ablan öğrendi diye mi dağıldın? Kim? Tanıyor muyuz?
Orhan.
Çıkaramadım. Neci ne iş yapar? Bizim çevreden mi?
Orhan Temiroğlu Azade, nasıl tanımıyorsun?
Ne?
Azade, ablama gerek kalmadan sen mi öldüreceksin beni?
Kızım sen ne diyorsun? Yani birden söyleyince şok oldum. Orhan abi, sen, koskoca adam, evli barklı boyunca çocuğu var. Öyle evliliklerinde sorun var gibi de değil.
Var Azade, var. Var.
Belli senin çok canını yakmış bu adam. Tamam, sakin ol. Anlat, ne oldu?
Ben en başında rahatladım aslında. Tamam, insanlar öğrendiler. Bağırsınlar, çağırsınlar ama biz de aşkımızı gizli kapaklı yaşamayız diye düşündüm.
Ama öyle olmadı, değil mi? Bu işin sonu ikiniz için de hayır olmazdı zaten.
Beni başından attı Azade. Ondan başka gidecek hiçbir yerim olmadığını bile bile beni kovdu. Kimse sahip çıkmadı.
Şerefsiz.
Ablam beni öldürecek. Ablam beni öldürecek. Hele eniştem duyarsa ne yapar bilmiyorum. Beni de onu da sağ bırakmaz.
Tamam. Tamam, önce bir sakin ol. Eve gidelim, kafayı toplayalım. Sonra ben sana bir Küba bileti bakarım. Tamam. Cezayir abiyle aynı ülkede olmanız şu sıra iyi olmaz.
Sen aklın sıra beni teselli mi ediyorsun?
Şu an tesellilik bir durumun yok Süheyla. Orhan abiden bahsediyoruz. Benim yapabileceğim en iyi şey Küba'ya bilet bulmak olur.
Benim tek bir suçum var. O da aşık olmak.
Biliyorum. Biliyorum. Ama bunu da atlatacaksın. Onu da biliyorum.
Kurban ateşin başında değilse manejdedir dedim.
Doğru demişsiniz. Hoş safa geldiniz. Buyurun bakalım.
Kurban baba kusura bakma. Yani sabah ben öyle...
Kusur falan yok kızım. Senin içinde bulunduğun her sabah güzel ve hayırlı sabahtır. Gerisi teferruat.
Hayırdır, ne oldu sabah?
O Leyla kızım sabah ve benim aramda Cezayir.
Gel.
Hoş geldin şöyle.
Kızım apar topar çıktınız, konuşamadık. Hayırdır?
Sorma baba. Gönül meselesi.
Allah Allah. Kimmiş peki?
Cezayir abi öldürünce öğrenirsin babacığım.
O derece.
Bunu mu layık gördün kendine? Bu kadar mı küçük görüyorsun kendini?
Herkese hayırlı geceler. Gel oğlum.
Benim de herkes kadar sevmeye ve sevilmeye hakkım var.
Bu adamı mı buldun sevecek? Niye sürekli kendini münasebetsiz durumların içine sokuyorsun?
Aşk seni seçer abla. Sen seçemezsin. Münasebetsiz ya da değil. Seçme şansın olmaz. Başına gelince gelmiş olur. Yağmur gibi yakalanırsın.
Ha. Bu kadar mı aciz? Allah akıl fikir vermiş insana.
Umurumda değil. Bana ne yaparsanız yapın. Birini sevdim diye kimseden özür dileyecek değilim.
Sen çok mu sevdin bu Orhan'ı? O seni sevdi mi? Yanlış adam Süheyla. Yanlış adam. Niye?
Evli.
O karısına vereceği bir hesap. Ha bana ayrıca verecek ayrı. Neden biliyor musun? Şu anda benim karşımda sen varken senin yanında değil. Bak sen benim karşımda ortada kalmış tir tir titreyen bir kedi yavrusu gibi dururken o yok.
Gözünüzün içine sahiden, kalpten bakacak adamlar sevin. Elinizi hiç bırakmayacak. Saçınızın her telini sevecek. Ne olursa olsun sizi yanından ayırmayacak, üzerinize titreyecek adamlar sevin. Gör bak, sevmek o zaman nasıl oluyor?
Beni fırlattı attı başından abi ablam bizi öğrenince. Utancımdan nereye gideceğimi bilemedim.
Senin gidecek bir yerin her zaman var. Bir hata yaptın diye ne ablan, ne ben, ne de ailenin diğer fertleri sana sırtını çevirmez. Kızım, aile niye var? Bir mayına bastığında seni de bacağını da kucaklayıp tamir etmek için var. Bir de kadınsan. Bak bakayım bana. Yarın sabah kalktığında o herif için gözünde bir tek damla daha yaş görürsem bana abi deme. Tamam mı?
Tamam abi.
Hadi bunu götür de yatır.
İyi geceler.
Ben sana bırakmam o işi. O köpek soyu hem ekmeğimizi yedi hem yediği halta bak.
Köpekler asil hayvanlardır kurban. Canlının en soysuz türü yine insan. Çünkü kendi genetiğinden sakin sakin oturup bir canavar yaratabiliyor. Sonra da gidiyor bütün mahlukata kendi dahil zarar veriyor. Sen hiç faşist devlet ya da köle ticareti yapan, sömürgeci imparatorluk kurmuş bir golden retriever ya da bir kurt köpeği gördün mü?
En fazla yemeğini elini uzattın diye ya elini ya da ayağını ısırır o kadar. Ama kafana bir füze indirmez.
Neyse. Benim asabım bozuldu biraz. Gideyim yatayım. Siz de baş başa kalın. Gecenin tadını çıkarın.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.